Sokağın sesi, en genç Bodrum Belediye Başkanı adayı adayı olarak demokrasinin en gereği olan ön seçimi istiyorum, ön seçimi istiyorum, ön seçimi istiyorum. Bizden ilçe başkanımızın da izniyle kendi fikrimi beyan ediyorum. Ön seçim istiyorum. Sandıktan çıkmak istiyorum. Enerjimle, fikrimle, projemle seçileceğime inanıyorum. Ben ön seçim istiyorum. Atama istemiyorum. Bodrum'un kaderini, Bodrum halkı, Bodrum üyeleri belirlemesini istiyorum. Sayın ilçe başkanımız, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın ilçe başkanımız, ilçe yönetimimiz çıkmış olduğu bu yolda söz, yetki, karar Bodrum halkınındır diye çıktı. Altına imzasını attı, başardı ve şimdi biz de söz, yetki, karar Bodrum halkının ve Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin olsun diyoruz arkadaşlar.
Peşimden gidecek.